Merhabalar arkadaşlar. Boncuğun El Emeği kanalına hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Hemen başlayalım. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Daha önceden arkadaşlar altının yeşilini yaptım ki görebilin diye. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Öncesinde yazmanın altına ben suyu gidiyorum ki daha rahat çalışabileyim diye. İsterseniz suyunu gitmeden, yani şunu yapmadan da direkt boş yazmanın üzerinde yapabilirsiniz arkadaşlar. beş tane su bırakıp bir tane ortada bırakıp ikinciye atlıyoruz arkadaşlar. Pardon, üçüncüye atlıyoruz arkadaşlar. Yani burada bir tane köprü oluşturuyoruz. Bakın bu gördüğünüz gibi içine battım ve düğüm attım. Şimdi tekrar bu köprünün içine batıyorum ve iğnemin üzerine ipi alıp buraya düğüm atıp iki katlı yapıyorum bu köprüyü. Yani ipi sağdan sola çekmiş oluyorum arkadaşlar. Hemen buraya küçük bir tane kiprik yapıyorum. Bu kipriğin içine batıyorum. Her zamanki kuralımız, iğne oyasında ip iğnenin üzerinde durur arkadaşlar. Ve altından çekiyorum. Bu şekilde üç katlı. Buna tabi herkes farklı şeyler söylüyor. Her videomda belirttiğim gibi. Ben zürafa diyorum arkadaşlar. üç tane düğümlü zürafa yapıyoruz. Bakın bu şekilde. Buna kanat da diyorlar arkadaşlar. Yine aynı işlemi yapıyorum. Küçük bir tane kiprik yaptım. Onun içine battım. İpi iğnenin üzerine aldım, çektim. Aşağı indim. Alttaki büyük deliğe. Geri aynı yaptığımın üzerine geçtim. Aynı işlemi yaptım. Aşağı battım. Yukarı battım. Aşağı battım arkadaşlar. Hemen geliyorum. İpim kısaldığı için rahat hareket edemiyorum. O yüzden iğneyin arkasına düğümledim arkadaşlar. Aynı işlemi devam ediyoruz arkadaşlar. Burada üç tane kanat olana kadar. Ha bir de size şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ben yazmayı kıvırırken yazmanın düz olan yüzünü hep bu arka tarafta bırakırım. Bu şekilde kullanırım. Kıvırdığım kısmı hep benim tersidir. Yani mat renk olan tarafı kıvırdığım taraftır. Düz olan tarafı ise boş taraftır arkadaşlar. Yani çiçeklerin daha gösterdiği güzel görünen yerdir. Bu şekilde arkadaşlar bakın yaptım. Ve hemen yanındakine beş tane su yapıyorum arkadaşlar.
dört, beş, altıyı yapıp altıncının içine yapacağım arkadaşlar. Bakın böyle. Ve buraya yine aynı işlemi yaptım. Üzerine döndüm. Aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Zürafa yapıyorum. İçine batıyorum. Aşağı iniyorum. İçine batıyorum. Aşağı iniyorum arkadaşlar. Yine üç tane düğüm olana kadar bu işlemi devam ettiriyorum. Bu şekilde arkadaşlar. İpimin kısaldığını biliyorum arkadaşlar. Hemen yana iniyorum bakın. Düğüm yapıyorum. Tekrar yana geçiyorum. Aynı şekilde düğüm yapıyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde arkadaşlar. İki tane düğüm yapıyorum. Üçüncü yine bu sudan yapıyorum. Yani şu işlemi devam ettiriyorum arkadaşlar. Bakın birinci, bir, iki, üçüncünün üstüne yine yapıyorum. Beş tane burada kiprik yapıyorum. Yani zürafa yapıyorum. Beş tane. Tekrardan beş boşluk bırakıyorum. Altıncının ve yedi, sekiz, dokuz, onuncunun üzerine batıp geri üç taneye geri dönüyorum. Yani bu şekilde oluyor arkadaşlar. Hemen ortasının çiçeğini de göstereyim. İpimi hemen düğümledim arkadaşlar. Bakın buradan göstereyim. Bu ilk battığımızın arkadaşlar altta iki tane bıraktık ya, bunun içine batıyoruz. İpimizi buraya sabitliyoruz arkadaşlar. Sonra diğer yanındakine batıyoruz. Burada yine bir köprü oluşturacağız arkadaşlar. Şöyle yeşil alta kıvırarak da rahat çalışabilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buraya daha sonra kiprik yapıyoruz arkadaşlar. sekiz tane kiprik yapıyoruz. Küçük küçük. bir, iki bakın. üç, dört ve sekiz arkadaşlar bakın. sekiz tane kiprik yaptık. Her bir kipriğini böyle döndürüyoruz arkadaşlar. Her bir kipriğin içine birer tane küçük köprüler yapıyoruz.
Bakın, batıyorum içine. Bunu daha büyük istiyorsanız on tane de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben küçük tercih ettiğim için sekiz tane yaptım. Ha, daha küçük bir model yapacaksanız bu yandaki kiprikleri ikişer tane yapıp bu kipriklerde altı tane de yapabilirsiniz. O sizin tercihinize bağlı. Her zaman söylediğim gibi bu şekilde bakın. Hemen yana dönüyorum arkadaşlar. Ben bir tane çok sekiz değil de dokuz yaptım arkadaşlar. Alttaki kipriğin dokuz yapmadığım için buraya bir tane artırma işlemi yaptım. Onu yapmayın siz. Hemen bu yana kayıyorum. Tekrardan aynı işlemi içeri döndürerek yapıyorum. Her bir yaptığımız köprünün içine birer tane batıyoruz arkadaşlar. Bakın böyle batıyoruz, çekiyoruz. Geri çeviriyorum arkadaşlar. Aynı işlemi sürekli devam ettiriyorum. Önce yanındakine batıyorum. Bakın düz çekiyorum. Sonra onun yanındakine, yanındakine, hep yanındakine arkadaşlar. Bakın arkadaşlar bu şekilde devam ediyor. Böyle döndürüyoruz. Eksiltme işlemi yapıyoruz arkadaşlar burada. Eksiltme işlemini yaparken ilk başta söylemeyi unuttum. Bakın bu en yaptığımıza geri dönüyoruz ya. Döndüğümüzde burayı kısa çekiyoruz arkadaşlar. Geldiğimizde onun içine batmıyoruz çünkü. Bu şekilde devam ediyoruz. Geri bak döndürüyorum arkadaşlar. Yine aynı şekilde kısa yapıyorum. dört kaldı bakın. Çeviriyorum. bir.
iki, üç. Yine çevirdim arkadaşlar, bakın şimdi iki kalacak. bir, iki. Çevirdim arkadaşlar. bir kaldı bakın. Bu şekilde ipimizi kesiyoruz buradan. Sonra kanal temiz kenar temizleme pardon işlemi yapıyoruz. İstediğiniz renkte de yapabilirsiniz. Kendi rengiyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. İpi kestim arkadaşlar. altı kat yapıyorum ipi. dört ve altı. Bakın bu şekilde. Ve bu çiçeğin kenarına tutuyorum. Ve şuradaki kalan ipimi de tekrardan bağlıyorum arkadaşlar. Bağladığım yer burası bakın arkadaşlar. Buraya ipimi bağlıyorum. Bu ipleri de üzerine koyuyorum arkadaşlar. Düğümlüyorum. Bu ipi buraya sabitledim. Bütün şimdi hepsini tek tek bu kenarların içine batarak bu ipleri içinde gezdireceğim arkadaşlar. Kenar temizleme işlemi yapmış oluyorum yani. En başa geldiğimde ise bir yere iki kez batıyorum arkadaşlar. Bakın böyle geri çevirerek aşağı doğru bütün kenarların hepsine birer tane batıyorum. En sonuncuya da battım ve bitirdim arkadaşlar. Hemen kenarlarını temizleyelim. Ve bu ipimizi böylece yaparak çilek modeli yaptık arkadaşlar bakın. Hemen burada göstereyim. Şöyle kamerayı yaklaştırarak bu şekilde arkadaşlar.
Bakın bu şekilde. Arkadaşlar ütülemediğimiz için bunun ikisi ayrı tarafta oluyor ya, o yüzden böyle ayrık duruyor. Ama ütülediğimiz zaman burası düzelecektir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Desteklerinizi bekliyorum. Teşekkürler. Hayırlı akşamlar.